Ben e, İbrahim Özdemir. E, bin dokuz yüz elli beş yılında Ordu Mesudiye Topçam beldesinde dünyaya geldim. İlkokulu kendi beldemde, köyümde yaptım. Ortaokulu e, ilçem Mesudiye'de tamamladım. Ve bin dokuz yüz altmış dokuz itibariyle de İstanbul'da gelerek lise eğitimine başladım. bin dokuz yüz yetmiş yılında liseye başladım. Kasımpaşa Lisesi'nde eğitimime devam ettim. Ee, ve e, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında da Paşabahçe Ferit İnal Lisesi'nden mezun oldum. Buraya devre girerek. Daha sonra e, bir sene Edirne Eğitim Enstitüsü'nde, yani şimdiki Eğitim Fakültesi'nde sosyal bilgiler öğretmenliği okudum. Daha sonra yeniden üniversite imtihanına girerek bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Veteriner Fakültesini kazanarak İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde eğitimime başladım. bin dokuz yüz seksen yılında fakülteden veteriner hekim olarak mezun oldum. Tabi bu arada e, devletin Tarım Bakanlığı adına burslu okumuştum. E, mecburi hizmetli olarak efendim e, Kocaeli Veteriner İşleri Müdürlüğü'nde göreve başladım. Evet, Kocaeli Veteriner İşleri Müdürlüğü'nde bir yıl e, çalıştıktan sonra askerlik görevimi yapmak üzere Bursa Gemlik'e gittim. Yedek subay eğitimi aldık. Gemlik'te e, yedek subay eğitimi aldıktan sonra asteğmen olarak e, Bugünkü Çekmeköy'de bulunan, İstanbul Çekmeköy'de bulunan yirmi üç Piyade Tümeni'nde asteğmen olarak görevime devam ettim. Ve teğmen olarak da terhis oldum. Ondan sonra yine mecbur hizmetimize devam esasıyla e, Ağrı'ya tayinim çıktı. Ağrı'da beş yıl kamu hizmeti yaptım. Veteriner hekim olarak, veteriner personel olarak efendim Ağrı Merkez ve Eleşkirt ilçesinde e, görevime devam ettim. Ve bin dokuz yüz seksen yedi yılında da e, İstanbul'a tayin olarak merkeze, İstanbul merkeze, e, şimdiki ismiyle Tarım Müdürlüğü'ne tayin oldum ve akabinde de Beykoz İlçe Tarım Müdürlüğü'ne atandım. Ve burada e, hayatımın en uzun meslek hayatı geçti. Tam yirmi sekiz yıl Beykoz İlçe Tarım Müdürlüğü'nde e, bir müddet veteriner hekim olarak, daha sonrasında uzun bir müddette ilçe tarım müdürü olarak görevime devam ettim. E, iki bin on beş yılında kendi isteğimle efendim emekli oldum. E, ve e, mesleğim, mesleğim veteriner hekim olması hasebiyle e, şu anda halen serbest veteriner hekim olarak çalışmaktayım. Tabii ben bu arada e, uzun müddet mesleğimizin uzun müddet e, miktarını e, Tarım Bakanlığı'nın e, uhdesinde kaymakamlık binasında, kaymakamlığın e, görev alanında yaptım. Dolayısıyla mesleğimizi yaparken diğer e, ek görevlerle de e, yaptık. Ek görevler de yaptık. Öyle diyelim. E, ben Beykoz Kaymakamlığı'nın yirmi yıl boyunca Sosyal Dayanışma Vakfı'nın mütevelli heyeti üyeliğini yaptım. Yine on yedi yıl boyunca Beykoz Kaymakamlığı Sanayi ve Ticaret Müdürlüğü'ne bağlı e, Tüketici Koruma Hakem Heyeti Başkanlığı yaptım. Bunları da mesleğimizin yanında ilçe müdürlüğünü yaparken bunları da ilave olarak götürdüm.
Yani devleti <clears throat> işleyişi doya doya e, resmi görevimizi e, güzel bir iştiyakla ve isteyerek yaptık. Ben devletimi çok seviyorum. Dolayısıyla devletime olan hizmetimi de e, en doğru şekilde yapmaya çalıştım. Yine bu arada bizde görev bitmiyor. Efendim, Tarım Bakanlığı çalışanı olmamız hasabıyla e, yirmi beş yıl boyunca ilave görev olarak Türkiye Jokey Kulübü'nde e, yarış hakemliği ve yarış komiserliği yaptım. Yani e, ömrümüzün epey bir miktarı da e, at yetiştiriciliğiyle de geçti. Atların ıslahıyla da geçti. Efendim ve Jokey Kulübü'nün e, işleyişi içerisinde de at yarışlarını idare mekanizma, mekanizması içerisinde de bulunmuş olduk. Evet, bunların yanında yine e, efendim sosyal hayatımız da devam etti. E, belli vakıf ve derneklerde de görevler yaptım. Kendi köyümün, beldemin, Topçam e, Derneği'nin hem başkanlığını hem yönetim kurulu üyeliğini de yaptım. Daha sonra Mesudiyeliler Derneği'nin hem başkan yardımcılığını hem de yönetim kurulu üyeliğini yaptım. Yine Beykozlu Ordulular Derneği'nin hem başkanlığını hem de yönetim kurulu üyeliğini de yaptım. Bu arada emekli olmamızın arkasından kendimizi siyasi çerçevenin içerisinde de bulmuş olduk. Nasıl oldu? Ee, efendim bin dokuz yüz, şey iki bin on dokuz mahalli seçimlerinde e, belediye meclis üyeliği seçimlerine ben de katıldım. AK Parti'den, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden meclis üyesi olarak seçildim. Halen Beykoz Belediyesi'nde e, meclis üyeliği, belediye meclis başkan vekilliği, komisyon üyelikleri ve şu anda halen de fiili olarak e, belediye encümen üyeliği yapmaktayım. Yani mesleğimizin dışında mesleğimi fiili olarak devam ettiriyorum. Veteriner hekimliği ve aynı zamanda da hem siyasetin hem belediyeciliğin de içerisinde bil fiil ülkemize, İstanbul'umuza ve Beykoz'umuza hizmet sunmayı devam ediyoruz.
Evet, ben yirmi dört yaşındayken evlendim. Ee, üç tane çocuğumuz var. Ee, iki oğlum, bir kızım var. Ee, biz sağlık sektörünün içindeyiz. Efendim, usta çırak ilişkisi devresinde de hala bilfiil çalışıyoruz. Bir evladım benim meslektaşım, o da veteriner hekim. Halen bir kamu kuruluşunda e, veteriner hekim ve veteriner işleri müdürlüğü olarak devam ediyor. Yine bir evladımız e, bizden bir üstte, e, o da Sağlık Bakanlığı'nda doktor olarak, genel cerrahi uzmanı olarak da o da görevine şu andaki bir devlet hastanesinde devam ediyor. Yani sağlık sektörüyle yaşımıza da bakılmaksızın biz kendimizi hiç de yaşlı hissetmiyoruz. Genç görüyoruz ve işimize halen devam ediyoruz. Çünkü bizim mesleğimizde sağlık sektöründe ölene kadar görev var. Elimiz ayağımız tutana kadar görev var. Efendim, e, bu meslekte sanat bir zanaat olduğu için emeklilik maalesef yok. İşten emeklilik var ama görevden, sanattan emeklilik maalesef yok. Ve biz buna da devam ediyoruz hala. Ee, İstanbul'a küçük yaşta geldim. Yani e, ortaokulu bitir, biraz başta söylemiştim. İşte on on iki yaş civarlarında İstanbul'a gelmiştik. Ve elli beş yıldır da İstanbulluyum. elli iki yıldır da Beykozluyum. Beykoz'un e, doğmadık ama Beykoz'un e, Beykoz'da büyüdük diyelim. E, Beykoz'un en ücra köşesine kadar insanların efendime söyleyeyim e, nabızlarını en iyi bilenlerden bir tanesi de benim. Çünkü mesleğimiz icabı köylere dolaştık, mahallelere dolaştık. İnsanlarla birebir ilişkiler içerisinde yıllarımızı verdik ve insanlarla akraba gibi olduk neredeyse. Dolayısıyla Beykoz'un sorunlarını en iyi bilenlerden, Beykoz'un enlerini en iyi bilenlerden, Beykoz'un ihtiyaçlarını da en iyi bilenlerden bir tanesi de ben olduğumu söyleyebilirim. Niye? Çünkü e, burada e, ekmek yedik, buranın suyunu içtik. Hatta bir laf vardır, on çeşmenin suyunu içtik. Dolayısıyla on çeşmenin suyu bir e, şey hastalık gibi kabul ediliyor vatandaşlar arasında. Zaten burada bir yudum su içen bir daha da Beykoz'dan zaten ayrılamıyor. Dolayısıyla biz mezar yerimizi bile Beykoz'dan edindik. Yani memleketimiz her ne kadar Anadolu, ben Orduluyum, Mesudiyeliyim. Yani mezar yerimizi bile Beykoz'dan seçtik. Allah nasip ederse tabii ne olacağını Allah bilir. Beykoz'da da gömülmeyi, Beykoz'da efendim yatmayı da gönlümüzden geçiriyoruz. Çocuklarımıza da bu şekilde vasiyet ediyoruz, nasihatler ediyoruz. İnşallah Beykoz'da efendim büyüdük, Beykoz'da da inşallah son nefesimizi vereceğiz diye düşünüyoruz. Beykoz İstanbul'un Anadolu'su. Yani e, burası hem bir köy hem bir ilçe. Yani bir adımda İstanbul'a gidebiliyoruz ama bir adım ötesinde de Anadolu'nun efendim bütün hasletlerini bizim kendi köylerimizde yaşama imkanımız mevcut. Anadolu'nun Kars'taki, Erzurum'daki, Ordu'da, Giresun'da, Trabzon'daki hayatı aynen bizim köylerimizde de mevcut. Biz de teşekkür ediyoruz. Bizi de bizi de hatırladığınız için biz de özellikle teşekkür ediyoruz. Herkese mutluluklar, hayırlı günler diliyorum.